Acil nakit ihtiyaçları için ucuz kredi kullanmak isteyenler için son şans geldi. 31 Mart tarihine kadar devam eden kampanyalara başvuru yapan yaptı, başvurmayan fırsatı kaçıracak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, ucuz kredi dönemi ile ilgili detayları aktardı. Bakan Şimşek artık ucuz kredi olmayacağını duyurdu. Peki hangi bankalar düşük faizli kredi veriyor? Ucuz kredi veren bankalar 2024 haberimizde. Bankalar düşük faizini kredi kampanyalarına devam ediyor. Ancak 31 Mart'a kadar başvurusunu yapan alacak, sonrasında ucuz kredi bulmak mümkün olmayacak. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek banka kredileri ile ilgili detaylı bir açıklama yapsın. Bakan Şimşek açıklamasında ucuz kredi döneminin sona ereceğini duyurdu. Ramazan Bayramı öncesi nakit ihtiyacı olan vatandaşlar ise acil ucuz kredi veren bankalar listesini araştırmaya başladı. Peki hangi bankalarda düşük faizli kredi var? İşte ucuz kredi veren bankalar. 2024 Mart düşük faizli kredi veren bankalar. Bankaların düşük faizli kredi fırsatlarını değerlendirmek isteyenler için Mart 2024 son fırsat olacak. Çünkü Hazine ve Maliye Bakanlığı yeni kararlar aldı. Banka kredilerinde ucuz kredi dönemi artık sona erecek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek konu ile ilgili bizzat açıklama yaptı. Son fırsatı kaçırmak istemeyenler için düşük faizli kredi veren bankalar listesi ise şöyle. Garanti BBVA Kış Kredisi. Faiz oranı %4,34. 3 ay ödeme erteleme. 12 ay vade. QNB Finansbank, iyi ki tanışmışız, dedirten kredi. Faiz oranı %0,00. 1 ay erteleme. 6 ay vade. Ucuz kredi için son tarih 31 Mart. Bankalardan ucuz kredi kullanmak isteyenler için son başvuru tarihi 31 Mart 2024 olarak açıklandı. Bu tarihe kadar başvurularınızı seçtiğiniz bankalardan yapabilirsiniz. Şubeye gitmeden Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası üzerinden de başvuru yapmak mümkün. Düzenli gelire sahip ve 18 yaş üstü olanlar kredi için başvuru yapabiliyor.